iki buçuk su bardağı un, bir su bardağı tereyağı, bir çay bardağı su, bir buçuk su bardağı e, eski kaşar kullanacağız.
Eski kaşar.
İç malzemesi için iki adet bostan patlıcanı, iki çorba kaşığı beyaz peynir, bir çorba kaşığı rendelenmiş yine eski kaşarımız var, tuz ve karabiber.
Hı hı. Çok eski e, bir tarif bu.
Mis. Hı hı.
İşte unutulmaya yüz, yüz tutmuş diyebiliriz ama şu anda e, işte yeni yeni e, yapılmaya tekrardan başlandı.
Evet.
Ama çok eski tarihlere dayanıyor e, tarifi. İşte farkındaysanız eski kaşar falan var hamurun içerisinde.
Hı hı.
Çok böyle hani bir mayaydı, kabartma tozuydu, o tür e, malzemeler yok içerisinde.
Evet. Hı hı.
E, ve özelliği patlıcanlı olması. Ha siz bunu yani kıymalı, patatesli, peynirli yapabilirsiniz ama orijinal reçete dediğimiz e, reçetesinde e, mutlaka patlıcan.
Yani her türlü yapılabilir. Ama patlıcan patlıcan var. Bu arada yeniden de malzeme listesini hemen okuyayım.
Evet.
iki buçuk su bardağı un, bir su bardağı tereyağı, bir çay bardağı su, bir buçuk su bardağı eski kaşar. İç malzeme içinde iki adet bostan patlıcanı, iki çorba kaşığı beyaz peynir, bir çorba kaşığı rendelenmiş eski kaşar, tuz ve karabiber var efendim.
Börek tasların patlıcanlarımız oldu.
Süper.
Şimdi bunların ortalarına patlıcanlarını koyacağım ve kapatacağım.
Hı hı. Koyacağız.
Sonra da üzerine yumurtalayıp çörek otu serpeceğim. Yine yüz seksen derecede on beş, on beş dakika yeterli olacaktır yüz seksen derecede.
Süper. Kaç dakika? Evet. Bakın.